Günümüzde gerçekten sağlıklı, besin değeri yüksek, protein dengesiyle, yeşilliğinin aromasıyla, ekşisiyle, tatlısıyla gerçekten çok güzel bir salatayla merhaba diyoruz.
Çok merak ediyorum. Görüntüsü nasıl olacak?
Bir gün biri sana deseydi ki ya kayısıyı da salatada kullanacağız, ne düşünürdün?
Ne düşüneceğimi şaşırdım.
Bence düşünmelisin çünkü ben karpuzdan biberli salata yapmış insanım.
Yıl dönümü yemeğini riske etme de.
Karpuzdan biberli.
Evet efendim, karpuz, biber, avokado çok lezzetli bir salata oluyor.
Çok iyi.
Yiyen bayılıyor, yemeyen bin pişman.
Şefim Ayşe Hanım da mutfakta çok maharetliymiş. Eşi onun için önünde ismi yazan özel önlük bile yaptırmış.
Evet, benim de önlüğüm var.
Ya yakışır ama.
Rakip olurum ama.
Hangi alanda daha iyisiniz mesela? İşte ana yemek, salata, tatlı.
Mutfakta çok iyiyim. Yemekte de, pastada da, hepsinde.
Kötü bir şey yaptım yok.
Yok.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Evet. Arkadaşlarımın doğum gününde harf pasta yapıyorum.
Gerçekten mi?
Evet.
Bana alıyor musun?
Hayır. Hediye olarak götürüyorum.
Ama öyle. He, hediyeden. Gerçi pasta malzemeleri hemen hemen aynı paraya denk geliyor zaten.
Evet.
Niye her şeyde ticari bir kazanç arıyorsun?
Yeminle hiç öyle bir aklım şeyim yoktu. Eve girdim eşinden kaynaklı. <laughs> Ben yıl dönümünde hediye edildiğim günden beri her şeyden ticari amaç güderim. <laughs> Yılbaşı hediyesi gibiyim şu an.
Tek taşı gördün, beş taşı gördün, arabayı da duydun.
Allah daha çok versin. Allah huzurunuzu eksik etmesin.
Amin. Amin inşallah.
Çocuklarınızla eşinizle huzurlu mutlu yaşayın bu evde inşallah.
Amin inşallah.
Arabada gelir geçer, evde gelir geçer.
Teşekkürler.
Bu zihniyete büründüm.
Evet.
Bu şekilde talip arıyorum şu an. <laughs> Bir de bunu deneyeceğim. <laughs>
Size Vanlı buluruz bir tane ya.
Tamam olur.
Kızlarımız güzeldir yani.
Ya her bölgemizin kızları güzel. Türkiye'nin her bölgesinin kızları güzel.
Evet, yani o da doğru.
<laughs> Nasıl geniş çaplıyım görüyor musun?
Asıl Ayşe Hanım'ın memleketini bir düşün. Göçmenler. Göçmen olduğu güzelliğinden belli değil mi zaten?
Neresiniz? Nerenin göçmenisiniz diyeyim ya da?
Rahmetli babam Yunanistan Gümülcinalı.
Aa.
Annem Trakyalı.
Benim bir ucum Kırım gerçi. Yunan Kavala'ya dayanmıyor doğru. Başka biriydi.
Gittim.
Kötü bir anı daha geldi aklıma. Gittim Yunanistan Kavala'ya.
Kavala'ya da gittim.
Ben de gittim.
Yunanistan, Kavala, Selanik.
Nasıl kurabiye?
Ama motorla gittim ben.
Hadi ben de arabayla gittim de.
Eşimle birlikte motorla.
He, genç ruhluyuz.
Evet.
Kaç senesi?
Bir 4-5 sene oldu galiba.
Yeni de.
Tabii tabii yeni.
Ayşe Hanım'ın böyle sakin durduğuna bakma. Her cevher var kendisinde.
O zaman hem bu cevherler için hem de yemeğin malzemeleri için sen malzemeleri say. Ben de yemeğin yapılışını anlatayım hem de soralım neler varmış, nasıl tanışmışlar. Yani evlendikten 20 sene sonra buradan kalkıp Yunanistan Kavala'ya motorla gidebiliniyorsa bu tanışma tatlı bir tanışma.
Evet.
Hissediyorum.
Evet.
Ya nasıl? Böyle vizyon var ya. <laughs> Perspektif böyle bak. 360 mobese gibiyim.
Kinoalı kayısılı salata için gerekli malzemeler: 200 gram kinoa, 10 adet kayısı, yarım demet maydanoz, yarım demet dereotu, 5 adet çeri domates, 100 gram ceviz içi, 20 gram nar ekşisi, 100 mililitre zeytinyağı, 1 adet limon suyu, 10 gram tuz, 2-3 yaprak taze reyhan, 2-3 yaprak taze nane.
Şimdi bu salata gerçekten çok lezzetli olacak.
Evet.
Öncelikle bunun garantisini verebilirim.
Hı hı.
Bir kaşık kaşık yiyebileceksiniz. Ev hanımlarına da söylüyorum, günlerde bulgurdan sıkıldık artık. <laughs> Siz de sıkıldınız. Bulgur yerine alternatif bir üründür. Alın, kullanın. Hemen hemen bulgurla da aynı paradır. Çok aman yüksek paralarda değil ki artık her sokakta olan marketlerde dahi bulunabilecek hale gelmiştir kinoa.
Evet.
Haksız mıyım?
Çok haklısın ama daha önce yemediğim için tadını bilmiyorum. Salatadan çok az tadarım. Beğenirsem alırım.
İşte zaten ev hanımlarımızın da yani hatta annelerimizin en büyük bence problemi bu mutfakta. Cesaret edemiyorlar. Annem geldi bana dün.
Evet.
Markete girdik öyle. Dedim ki bunu kullandın mı? Ya bir işte kereviz ya alışkın değil. Ya bir dene. Ne kaybedebilirsin? Ki zaten ben annemin elinden daha bu zamana kadar lezzetsiz bir yemek yemedim. Ki anne lezzeti öyle bir şeydir ya mesela çocuklar da size hiç anne bu olmamış dedi mi?
Yani yok.
Zaten o damak zevkiyle büyüyor ya.
Olmasa bile yine kıyamazlar. Yine anne olmamış diyemiyorlar yani.
Ya ne güzel, ne güzel. En sevdiğimiz evlat. <laughs> Öyle öyle kötü olmuş anne denir mi? Denmez. O yüzden de denesinler, kötü olmuş diyemiyor zaten <laughs> evlatlar.
Evet.
Kötü olduysa yapmaz bir daha ya, beğenmediyse. Bir daha deneye deneye öğreniriz.
Aynen öyle ama kıyamadıkları için söyleyemiyorlar. Tabii ben seziyorum ama.
O zaman ben şu suyu önceden kaynatmıştım zaten. Altta hala açık bu arada.
Hı hı.
Şöyle. Bunun içerisine kinoamı koyup haşlansın.
Tamam.
En uğraştırıcı kısmı bu. Bunu beklemek.
Ben de öğrenmiş oluyorum bu arada.
Derin bir suyun içerisine kinoamızı atıyoruz.
Şefim, kinoa kaç dakikada haşlanır?
10 dakika maksimum. 10 dakika sonra süzeceğiz. Şöyle bir de karıştırayım. İlk bu arada derin suyun içerisine bakliyat atıyorsanız ilk aşamada mutlaka böyle bir karıştırın, dibine tutar. Kinoa tarzı bakliyatlarda yıkanmayacağı için ister istemez böyle dışında kendine has bir yapışkanlığı elde eden bir ürün var. Yani tam karşılığını bilmiyorum. Ama o tencerenin dibine tutmasına sebep olur. Onu engellemek adına böyle ilk attığınızda böyle bir karıştırmakta fayda vardır.
Bu sene üniversite sınavına girmişsiniz.
Üniversite sınavına girdik. Eşimle birlikte girdik.
Neden? Hani öyle bir soru ki yani sanki 20 yaşında. <laughs> Hani liseden yeni mezun. Öyle sordun yani.
Aslında sınava girmemin sırf eşim için ondan çok güveniyordum aslında. Eşimin girmesini çok istiyordum. Ben de onunla işte girdim. Eşim bayağı iyi bir puan aldı.
Hadi.
İstanbul Üniversitesi'ne girebilir. Kaydırma yapmışım. Dediler ki seni almıyoruz dediler sınava. <laughs> Ama eşim için çok sevindim.
Kaydırma da yapmış. Kaydırma yapmışım da.
Evet ya.
Ya.
Kesin öyledir.
Kesin kaydırma tabii.
Ya.
3 kere üniversite sınavına girdim, üçünde de öyle dedim.
Ya <laughs> ama öyle demeyin ya.
Evdekileri de. Ama ne bileyim bir öyle durdu bir anda. Daha önceki denemeler not yani var mı deneme hiç?
Kaydırma yapmışım. 25 sene sonra ilk defa girdim. Hiç girmedim üniversiteye.
Hani muadil tutabilir. Şey diyorum hani sınava girmeden önce en az bir kez deneme çözdüyseniz aa orada 70 net yapmıştım atıyorum.
Yok, hayır hayır, hiç çalışmadım ben.
Kesin kaydırma o zaman.
Kesin kaydırma tabii ki de.
Başka bir ihtimal yok tabii.
Yok, hayır.
Allah başka dert vermesin.
Aslında Ayşe Hanım kaydırma yapmasaymış gastronomi okumak istiyormuş şefim.
Evet, çok istiyordu.
Aa.
Evet.
Artık onu okul şey yapmadan da gidebilirsiniz ki.
Gerçi bu da doğru.
Gidebilirsiniz. Gastronomi her yerde istediğiniz zaman okuyabilirsiniz.
Yardım edin.
Ben yaparım.
Peki.
Yemek yapmak için geldik bu eve.
Peki.
Allah Allah.
Bugüne bugün yıl dönümü hediyesiyim. Hakkını vermem lazım. Ben bunun acısını enişteden çıkartırım.
Liseden sonra bir süre çalışmışsınız. Şu anda neler yapıyorsunuz Ayşe Hanım?
Şu anda çalışıyorum. Evde çocuk bakıyorum.
Ne güzel.
Evet.
Çocuklarla aranız iyi.
Çok iyi. Yani 8 senedir bu işi yapıyorum.
Seviyorsunuz da.
Kendi evimde.
Gerçekten mi?
Evet.
Çok tatlı.
Hı hı.
Vallahi helal olsun. Zor olmuyor mu ya?
Yok.
Ne bileyim ben.
Ben alıyorum onu. Gezmeye de götürüyorum. Markete de götürüyorum. Ailelerine diyorum zaten. Bana bırakın. Ben gezmeye de götürürüm. Her yere götürüyorum. Gezdiriyorum. Akşam annesi alıyor götürüyor.
Ben de şeyin kuşkusu olur mesela böyle bir şey yaşıyor olsam. Yani şimdi kendi çocuğuna nazın geçer.
Hı hı.
Yani 2 dakika mesela içeride ağlasa şey dersin yani. Tamam geliyorum geliyorum hani az bekle. Şimdi öyle bir emanette öyle bir şey olmuyor ya. Hani böyle canla başla dikkat etmen gerekiyor.
Evet. Olmuyor.
O biraz stresli gibi geliyor bana.
Aslında çocuğa bakmayı sevdiğim için belki de bana çok stres yapmıyor. Bir de benim baktıklarım, ilk baktığım 7 yaşındaydı. İkincisi 5 aylıktı bana geldi.
Hadi.
Tabii.
Hay.
Son baktığımda işte ikinci sınıfa 3'e geçti.
Neredeyse süt annesi sayılırsınız.
Evet.
O kadar beraber büyümüşsünüz.
Hala da görüşüyorum.
Hadi ya.
Evet.
Yakınlar mı?
Yakınlar hepsi bu çevrede.
Ya süper.
Hı hı.
Süper. Hepsine selam olsun buradan. Kocaman kocaman güzel eğitimli insanlar olun.
Amin inşallah.
Sonra siz de mutlu olun.
Evet. Ben onları görünce de mutlu oluyorum.
En büyük mutluluk bu değil mi?
Evet.
Ya işte. Sormadan edemem. Baştan da beri merak ediyorum. Nasıl tanıştınız enişteyle?
Aynı iş yerinde çalışıyorduk.
Ne iş yapıyordunuz o zaman?
O bir mağazada müdür olarak geldi. Ben de orada çalışıyordum.
He.
Evet, aslında eşimi hiç düşünmedim. Yani eşimle evlenmeyi hiç düşünmedim.
Hiç aklınızın ucundan geçmedi.
Hiç aklımın ucundan geçmedi ve ben ona başkasını söylemiştim. Evlenmeyi düşünüyordu.
Bunu bu aralar çok duyar olduk.
Başkasını söyledim. Ondan sonra onunla işte o da dedi ki yok dedi, ben öyle birini düşünmüyorum işte. Senin gibi böyle işte daha ağır başlı, daha böyle. Ben dedim ki Allah Allah, hayırdır, ne oluyor acaba?
Tabii insan karpuz kabuğu bir kaçtım akla.
Sonra da ondan sonra benim müdürüm ya dedi Ayşe Hanım telefon numaranızı alabilir miyim? Peki dedim. Verdim dedim hayırdır niye acaba aldı numaramı falan. Akşam aradı.
Maaş bordrosu atacaktı canım.
Ya.
Hiç art niyet yok ablam da sen koy, istemem yan cebime koy. <laughs> Numara hemen verirsin. Şey yapmasın.
Akşam aradı beni.
Bir ağzını arıyormuş gibisin ama sanki.
Yok gerçekten düşünmedim. Yani eşimle gerçekten ben eşimle hiç çıkmadım.
Hiç.
Yok.
Tamam sonra akşam aradı.
Aradı. Akşam aradı. Ayşe Hanım nasılsınız? İyiyim. Ondan sonra baktım.
Hanım demesek mi?
Dedi benimle evlenir misin? Telefonda.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir taktik daha öğrendim.
Benimle evlenir misin dedi.
<laughs> Mağazaya gidiyorum, yönetici oluyorum.
Ama
İlk çalışan numarasını alıp akşama evlen benden diye arıyorum. <laughs>
ben ne dedim?
O derece yani.
Bu arada ne dedi?
Evet dedim. Sonra telefonu kapattım. Annem dedi ne oldu? Dedim böyle böyle.
Evleniyor.
Evlenme teklif etti. Sen ne dedin? Evet dedim. Nasıl? Ben sonra dedim ki nasıl böyle bir şey yaptım ben? Sonra iş yerine gidemiyorum. Diyorum ki Allah'ım ben ne yapacağım şimdi?
Şaka mı bu?
Evet.
Ne kadar güzel hikaye. Şu an dizi izler gibiyim.
Vallahi soru soramıyorum. Evleneceğim dediniz.
Ondan sonra iş yerine geldim. Bakamıyorum yüzüne diyorum ne yaptım ben?
Ama evet dediniz bir kere.
Dedim. Evet dedim.
Ay derken de şimdi de bir şey demedin de şimdi karşı karşıya gelince mi? Ama gerçi heyecandan herhalde.
Evet.
Ama demek ki içten içe beğenmişsiniz mi? Yoksa niye evet dediniz?
Yok.
Ay bu 8 bölümlük dizi konusu ha.
Yani bilemiyorum. Hani diyorlar ya Allah söyletiyor diyor. Gerçekten öyle bir şey oldu.
Allah'ım.
Hala kendime inanamıyorum bazen. Yani nasıl evet dedim diye. Gerçi kimse de inanmıyor. Gerçekten de böyle oldu. Sonra baktım babasını çağırdı. Bir anda babası geldi.
Siz o zaman 15 gün içinde evlendiniz.
Yok 6 ay nişanlı kaldık. Babası Van'dan geldi. Hemen sözü apar topar yaptı gitti. 6 ay nişanlı kaldık. İşte Temmuz'da evlendik. Hem burada düğünüm oldu hem Van'da oldu.
Allah.
Şaşkınlıkla dinliyorum vallahi şefim. Şu anda telefonun çalsa. Dese ki biri
Amin. <laughs>
benimle evlenir misin dese.
Oğlum çekimdeyiz, telefonum sessizde. <laughs> Allah kahretmesin.
Açayım mı sesini?
Bu iş yüzünden mi acaba? <laughs> Siz bana bir engel misiniz? Ama bir şey söyleyeyim, hayatta cesaret edemem. Hayatta cesaret ederim.
Ama bilemiyorsunuz ya.
Edemem.
Gerçekten bilemiyorsunuz. Ben hala hala kendime diyorum ki yani nasıl böyle bir şey yapabildim?
<laughs> Çok kötü.
Ama 6 ay içinde tanıdım eşimi ben. İyi ki de öyle bir şey yapmışım.
Bu kadar kararlı mı real hayatında da?
Tabii. Hep öyle.
Hep mi öyle bir?
Evet.
Allah.
Bence Bülent Bey çok aşık olmuş ve Ayşe Hanım'ı asla kaybetmek istememiş. Ama daha enteresan olan Ayşe Hanım'ın direkt evet demesi.
Evet.
Ayrıca Bülent Bey'in de söylemesi enteresan.
O bir kere demek ki kafasına koymuş. Ama benim haberim yok o konuda.
Peki bu işe girdin, işte biz siz bu birilerine önerdiniz vesaire süreçte işte atıyorum. İş yerle tanışma ne kadar süreç o?
Tabii tabii 2 ay.
He.
Tabii tabii hemen geldi.
O kestirmiş.
Tabii tabii.
Tamam o zaman enişteninki normal.
Evet.
Sizinki bir garip.
Benimki bir garip, evet.
Hiç düşünmeden evet demek de çok büyük cesaret.
<laughs> Evlenesiniz mi vardı acaba?
Hiç düşünmüyordum.
Hiç aklınız mı?
Gerçekten yoktu.
Allah Allah.
Daha 21 yaşındaydım ya.
Kısmet işte. Şefim sen çok düşündüğün için mi olmuyor acaba?
Nasip. Sus. Sumur. <laughs> Benle konunun ne alakası var?
Sen her konuyu kendine bağlıyorsun ya.
O sen yapıyorsun onu. Vallahi hayırlı olsun öncelikle.
Hayırlı mı olsun? 27 yıl olmuş.
Hayır. O andayız şu an. Ben carpe diem. Anı yaşıyorum Zumur. Bir engel olmaz mısın? Hayırlı olsun. Gerçekten çok başarılı bir başlangıç. Bir taktik daha öğrendim.
Teşekkürler.
Bugün ola ki bir telefon çalar, birisi evlenme teklif ederse kabul edin.
Bak işte maşallah 27 senelik evlilikleri var.
Evet.
Bir tane manken de çocuğu var. Bir tane ikizi de manken olacak gibi gördün mü orada çocukları Zumur?
Evet, iki tane oğlum var. Evet.
Allah bağışlasın.
Boy, pos valla maşallah subhanallah.
Allah razı olsun.
Artık gelinlerle uğraş dur.
Vallahi ben sessizim ya. O yüzden ben çok uğraşmam, onlarla benle uğraşmaz.
Annem de öyledir.
Yok yok ya.
İçi seni dışı beni.
Ah yok.
Bu arada ne yaptığını anlatır mısın?
Ceviz doğruyorum. Ve telefonun başında bekliyorum şu an. Telefonumu eline al.
Tamam, alıyorum.
İçeriden al. Sessizde kudursun ama çalınca bak.
Enteresan bir şey daha var.
Ne gibi?
Ayşe Hanım bizi şoktan şoka sokuyor. Evlendikten sonra 5 sene İstanbul'da yaşamışlar. Sonra kayınpederi vefat edince Allah rahmet eylesin. 10 sene Van'da kayınvalidesiyle yaşamış.
Tabii kayınvalidem görümcem.
Hadi. Aynı evde.
Evet. 10 sene.
Ne burcusun?
Balık. Mart 3. Niye?
Hiç sevmem balık burcu.
<laughs> Ay, neden?
Muhabbet burcunu öğrenene kadar mı?
Vallahi dünya tatlısı değil mi?
Evet.
Hayatı sizin kadar sakin ve gelişi güzel yaşayanı <laughs> ilk defa gördüm. Gerçekten gelişi güzel yaşıyorsunuz hayatı.
Evet.
Hayat size ne getiriyorsa kabul edip yaşıyor.
Evet.
Böyle olunca daha mutlu olunuyor demek ki.
Sessizim. Kıskanç değilim.
Hiç mi?
Hayır.
İlişkide kıskanç olunmalı mı? Kıskanç değilim birinden bunu şey yapalım.
Onun bir seviyesi lazım. Ama hiç kıskanç değilim. Mesela eşim de ayrı gezer, ben de ayrı gezerim. Birbirimize karışmayız.
İşte en önemli şey bu.
Evet.
Gerçekten kendinize ait alan bırakıyorsunuz. Bizimkiler sabah beraber, akşam beraber, iş beraber, okul beraber, şey beraber. Akşamına sonra bıktım artık 3 ay. 3 yıllık yaşanılacak anıyı 3 ayda yaşarsan Ben de sıkılırım.
Evet. Evet.
Gerek yok.
Her yere ayrı takılıyoruz. Çok fazla tatile bile ayrı takılıyoruz.
En güzeli. Hadi o kadar.
O ayrı, ben ayrı.
Evli olduğunuz emin misiniz? <laughs>
Evliyim.
Zaten aynı evin içinde sürekli beraberler. Çiftlerin biraz da kendilerine ait farklı alanları olmalı.
Yani.
Güzel bir şey. Bak çok güzel bir şey. Kendinize özgür alan bırakmanız mükemmel bir şey. Herkese tavsiye ediyorum.
Zaten bu kadar yıl mutlu olmalarının en büyük sebeplerinden biri de bu.
Birbirimizi sıkmıyoruz ki.
Ne güzel ya. Allah nasip et be.
İnşallah.
Yani gerçekten şöyle bir şey gelmez ki. Bekleyince gelmiyor.
Gelir ya. Niye gelmesin? Gelir.
Bekleyince denk gelmiyor. İstemeyince oluyormuş diyorlar. İstemiyorum şu saatten sonra. Karar aldım. İstemiyorum artık. Bana evlilikle alakalı hiçbir şey söylemeyin.
Kaç günlüğüne?
5 gün.
Şefim, evlilikle alakalı sen bize bir şey söyleme.
Tamam. Söylemeyeceğim. Ama ciddi anlamda demek işte bak. Hala olayın şokundayım. Telefonun çalsın, sen evleneceksin mi benimle de evlen. Sonra güzel bir evlenme teklifi oldu mu?
Yo. Buydu.
Ayıp etti.
<laughs> Yani o kadardı.
Nasıl ayıp etti?
Olmaz öyle kuru kuru telefonda aramayla olmaz o iş. Bakın kinoa da bu arada oldu. Şurada yukarıdan görüyorsunuz detayı zaten. Ben şimdi bunu güzelce ne yapayım?
Süz.
Süzeyim.
Bezi.
Bezle tutacağım.
Hı hı, evet.
Şuraya şunu koyayım. Azıcık şu masadan müsaade isteyeceğim.
Haşlanan kinoadan fıkır fıkır kaynama sesleri gelmeye devam ediyor. Tahsin Şef kinoanın suyunu süzüyor.
Şöyle. Bu süzüle dursun hem de soğusun için için. Biz de şu yeşilliklerimizi doğrayalım. Bu arada salata... Merhaba. Kurban oldu.
Ne oldu şefim?
Bir de rahatlamak geldi. Bir sıkıldı orada, bunu aldı, o darlandı. Oluyor arada böyle şeyler. Ha bu sıcakta ne yapsın? Ne yapsın o da, onun da derdi var, tasası var. Sorumluluk yüklediniz orada kinoya çekeceğim diye sıcağın alnında akşama kadar. Kolay iş mi?
Mutfak geniş ama biraz sıcak sanki, değil mi şefim?
Yo. Yo. Sanki dersin 15 derece soğuk, no frost. <laughs> Yo. Kim demiş? Kaldırıyorum bunları. Çok serin burası. Yapma. <laughs> Bana öyle bakma, anlayacaklar. Yapma. Bunu alın buradan. Şu bölümlük işimiz bitti.
Onu kullanıp kullanıp paçavra gibi kenara atamazsın şefim.
Hayatım kinoayı çektim. Bütün sorumluluğun bitti senin. Şurada dur, tamam.
Kalsın bakalım orada.
Tamam. Kalsın orada. Süper. Devam edelim.
Ama zamanlaması mükemmel değil mi?
Çok güzel. Yerinde.
İşte insanlar da keşke böyle olsa. Yerini bilecek. Yapacak işini geçeceksin kenara. <laughs> Bak öyle yaptı. Yaptı işini geçti gitti kenara. <laughs> Helal olsun. Salataya dönüyorum. Ne yaptım? Kinoamı gerçekten 10 dakika 12 dakika ortalama haşladım.
Evet.
Güzelce böyle patladığını hissettiğim an aldım, süzmeye ve soğumaya bıraktım.
Hı hı.
Sonra buraya kayısılarımı çekirdekten ayıkladım, ince ince doğradım. Yeşilliklerini, cevizini, her şeyini doğradım. Şimdi bir kaldı burada benim domatesim. Nanemi en üzerine koyacağım. Reyhanımı da içerisine doğrayacağım. Şu sadece reyhanın tohumlu kısımlarını ben kullanmayı pek tavsiye etmiyorum. Bu kısımları böyle bir kenara koyun. Bunlar böyle hafif acılık verebilir.
Hı hı.
Reyhan bu arada kuzuya da çok yakışır. Bilmiyorum daha önce tükettiniz mi?
Yok.
Kuzuya, kuzu etinin o ağır tadını alan en nadide bitkidir.
Öyle mi? Hiç.
Kurusu da yaşı da kullanın.
Genelde salataya kullanıyorum ama.
Kuzu etine çok yakışır. Yani eğer şey yaparsanız bilginiz olsun. Biz bugün zaten erikli yapacağız salatamızı. Ana yemeğimizi. O yüzden böyle kullanmayacağız ama kullanırsanız da ne demek istediğimi anlarsınız. Hatta içli köftelerin iç harçlarına da reyhan mutlaka konulur ki koyun da çok lezzetli olur.
Tahsin şefim, aslında yaparken soracaktım ama dayanamadım.
Efendim
Azerbaycan yemeği midir erik tava?
Antep. Antep, Gaziantep mutfağından çıkma ama aslında evet Azeri kültüründe de meyvelerle çok demeçler var. Ya aslında bizim köklerimizde var o. Ardından domatesimi de ince ince doğradım. İçerisine ilave ediyorum. Reyhanımı da aynı şekilde. Gerçekten basit bir salata. Yani salata yapmak aslında damak zevkine göre, bir de sebzeleri tanımakla alakalı aslında. Bak burada ben bu salatanın içerisinde tatlılığı kayısıdan alacağım. Ekşiliği limondan, nar ekşisinden alacağım. Reyhandan mayhoşluğu alacağım. Yeşillikten ferahlığı alacağım. Kinoadan besleyiciliği, proteini alacağım. Aslında salatanın en temel dengeleri budur. Önünüze yazın çizelge. Buraya koyun. Deyin ki bakın bu püf noktasıdır. Tatlı, ekşi, fresh yani ferah, besleyicilik, bakliyat yazın.
Hı hı.
Bir de bağlayıcılık, işte kıvam verdirmek, o yemek yeme hissini arttıran, böyle damağın temizleyen kısımda da işte zeytinyağı, nar ekşisi gibi kısımları koyun. Orada kullanmak istediğiniz ürünleri ayırın. Zeytinyağını çok tüketmek istemezseniz azaltın. Nar ekşisi takviyesi yapın. Burada ferahlığı sevdiğiniz dereotu, maydanoz tüketmiyorsunuz. Taze soğan koyun. Reyhan koyun.
Evet.
Öbür bakliyata geldiniz, bulgur koyun, kinoa koyun, mercimek, yeşil mercimek koyun, nohut koyun, fasulye koyun. Bakliyattan gidin. Öbür tarafa geldiniz, tatlılıkta meyve tüketebilirsiniz. Kuru meyve, yaş meyve hiç fark etmez. Ekşiliğe geldiniz, limon kullanabilirsiniz. O limon kullanmak istemediğiniz portakal aroması kullanabilirsiniz. Olmadı elma suyu kullanabilirsiniz. Alabileceğiniz bir sürü ekşilik var. Sirke kullanabilirsiniz asidi dengelemek için. Yani o 5 temel dengeyi bir araya getirdiğinizde lezzetsiz olabilecek salata dünya üzerinde yoktur efendim. Bu da böyle biline. Sonrasında geldik buraya, zeytinyağımı ilave ediyorum.
Şahanesin şefim.
Bu arada ölçüyü hep bardak usulü veriyoruz. Gram ölçüsü de verelim. Biz birebir tutturmak istiyoruz dediğinizi bildiğim için bir tane de böyle gramı gramına ölçü verdim.
Hı hı.
20 gram nar ekşisi demek 2 yemek kaşığı nar ekşisi demek.
Evet.
10 gram tuz demek bir tatlı kaşığı tuz demek. Yani bunların karşılığı. Bunu da internete yazın. Bir çay kaşığı tuz ne kadar ediyor diye gram orada yazıyor zaten. Ya da 10 gram tuz ne kadar ediyor diye yazın. Çay kaşığı ölçüsü karşısına çıkıyor hemen.
Evet.
Nar ekşimi ilave ediyorum. En son tuzumu da ilave ediyorum. Limon suyumu da aynı şekil. Ardından da şunu şöyle reyhanımı da içerisine ilave edip karıştıracağım. Gel Zumur. Gel. Bu haliyle otur ye.
Evet.
Şimdi geldik en güzel alana. Kinoamız süzdü. Ardından kinoayı da içine attık mı? İşte bu yarım saat dolapta dursun.
Oo, harika gözüküyor.
Sonra ye. Alın size glutensiz kısır.
Besleyici, meyveli, rengarenk.
Doyurucu, ekşisi yerinde.
Evet.
Hakikaten.
En son bunu servis ederken şu nanelerimi de üzerine tatlı tatlı koyacağım süs olsun diye. Şimdi bu dolaba kalksın. Biz de erikli ana yemeğimiz için kuzu dengi tadıyla eriğin ekşiliğini bir araya nasıl getirdin şef?
Evet.
Diyeceksiniz. Erik diyecek ki dönüp ya ne oluyor ya? Kuzunun benim yanımda ne işi var? Diyecek. Ama siz ne yapacaksınız? Eriği de kendinizi de şaşırtmak için bu yemeğin tarifini kağıdı kalem elinize alıp not tutacaksınız. Şimdi o yemeğe geçiyoruz. Hiçbir yere ayrılmayın.